Öncelikle hepiniz kahvaltımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz yirmi beş yıldır derneğimiz kadınların yanında, umudun e, ve dayanışmanın da e, tarafında yer almıştır her zaman. Bu çeyrek asırlık e, süreçte e, dernekte ciddi anlamda bir gönüllülük, bu emeğin arkasında ciddi bir gönüllülük, e, ciddi bir sabır ve kararlılıkla devam etti derneğimiz. Özellikle gönüllü, yıllardır emek veren gönüllü avukatlarımız, gönüllü psikologlarımız, e, derneği sürekli açık tutmak için emek veren, derneğin aktif olması için e, yine çaba gösteren bütün gönüllülerimiz iyi ki varsınız. İyi ki bu dayanışmayı hep birlikte örgütlüyoruz. Bugün çok güzel bir şey için daha toplandık. Gönüllü psikologumuz, aynı zamanda KİEP eğitimcimiz Emine Gönce Anadolu'nun Kadın Düşerse isimli bir kitap kaleme aldı. Onun da imza günü olacak. Onun için de bir araya geldik. Ben kendi adıma çok heyecanlıyım ve sabırsızlanıyorum kitabı okumak için.
Ben de heyecanlıyım. Ee, aslında burada yabancı kimse yok. Hepimiz kız kardeşler olarak toplandık. Ve bu bir kitap imzası değil benim için. Birbirimize verdiğimiz güç dayanışmasının bir sözü. Çünkü biz birbirimizle dayanışarak bize dayatılan rollerin dışında kendi hayatlarımızın hikayesini yazmaya, kendi sözümüzü söylemeye söz verdik. Ve bu kitapla da ben önce kadın olarak kendi hikayemi, kendi sözümü söylemeye çalıştım. Ama bu sözü söylerken tek değildim. Çünkü feminizmin bana öğrettiği bir şey vardı: yalnız değilsin. Hepiniz yanımdaydınız, zihnimdeydiniz, kalbimdeydiniz. Sizlerle yaşadıklarım, anılarım beni e, Emine e, yaptı. Kadın kimliğimin e, tekrar tekrar dönüşmesine e, neden oldu. E, kitap yazmak aslında bizim, benim bir feryadımdı. Yani yaşama bir feryadımdı. Sadece benim değil, hepimizin feryadı da var içerisinde. Evet, temelde benim hikayemden e, çıkıyor. E, biraz ben var o kitabın içerisinde, e, biraz sen var ama en çok biz varız.
Böyle de geliyor.
Gerçekten
Bana verdiniz anladım. Ha, evet evet. Onu lütfen ben de fotoğraf alabilir miyim?
çok e, duygulandım. Ya e, şunu söylemiştim ben de ilk kitabım çıktığında, ben e, ikinci doğumumu gerçekleştirdim e, diye. E, ilk doğumum e, benim dışımda gerçekleşen bir şeydi ve beni benim dışımda büyüttüler. Ama bu kitapla ben kendimi tekrar e, doğurdum. O doğum sancılı bir doğumdu ama e, her doğumdan, sancıdan sonraki o güzellik, elle, elinizde tuttuğunuz bir e, varlığın olması e, benim için çok anlamlı, paha biçilemez ve bu paha biçilemez şeyi de sizlerin paylaşması ve bu dayanışma e, benim için çok daha anlamlı. Yani bu dayanışmanın gücü, ben buraya kaç yılında geldim bilmiyorum ama neredeyse kurulduğundan beri varım diyorum. Hep arkamda oldunuz, yanımda oldunuz. Ben kitabımla bir el uzattım, siz de o eli tuttunuz ve birlikte daha nice eşit, özgür yarınlara gitmek için hepinizi kucaklıyorum.